Doğdun Nisa. İyi ki doğdun Nisa. İyi ki doğdun Nisa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nisa. İyi ki doğdun Nisa. İyi ki doğdun Nisa.
Ay. <laughs>
Hadi üfür mumunu bakayım.
Bitti.
İyi ki doğdun.
Ay!
Hadi üfürelim.
Yandı. Olmadı.
Oldu. Evet.
Çıkaralım mı?
İyi ki doğdun Nisa.
Hangisini çekiyoruz?
İyi ki doğdun Nisa.
Bunu çek.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nisa. Aferin benim güzel kızıma. Kızım kocaman olmuş. Değil mi? Sen
Minik de olabilirim.
çok kocaman olmuş benim güzel kızım. Otursun bakayım. Kaç yaşına girmiş benim güzel kızım?
Bilmiyorum.
4 yaşına mı girmiş?
Evet. 4 yaşına girdim.
4 yaşına mı girdin? Babanı seviyor musun?
Seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Ne aldı baban sana bugün?
Doğum günü pastası ve hamburger.
Başka?
Başka?
Sakız da almış gibi sanki.
Evet, sakız da aldım.
Öyle mi?
Evet. Kendime bir de sigara aldım.
<laughs> Aferin benim kızıma. Bay bay kızım.
Bay bay.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
<laughs>